Siz iki kulüp taraftar birbirimizi dövüyorsunuz. 15 Temmuz gecesi nasıl sarıldınız? Gelin buradan yeni bir Bismillah deyin. Ya ben hatırlıyorum, biz çocukluğumuzda iki kulüp yan yana 20 bin kişi paylaşırdı stadı. Maç izlerdi. Şimdi atıyorlar birini oraya 2000 kişi. En affedersiniz kötü yer. Etrafında çeviriyorlar. Sanki Nazi kampı. Hangi kulüp olursa olsun. Onlar oradan bir tezahürat yapıyor. Onlar ona ya ne oluyor arkadaş? İkiniz de Türk takımısınız. Dolayısıyla bu da bir vesile olur. Bir toplumsal barışmaya vesile olur.
Ama şimdi bu akşam iki kulüpte onurlu bir davranış sergiledi.
Hayır döndün
Evet.
Evet.
ama 3 Ocağa kadar sen neyin şeyini yapıyorsun? Yarın oynayacaksın bunu ya.
Şöyle söyleyelim mi kıymetli Cem Kaya? Bakın kıymetli aziz milletimize de seslenelim. Kulüp başkanlarımıza, Spor Bakanlığımıza seslenelim.
Sosyal medyada bir eylem başlatıldı. Şu an
Şöyle yapalım.
Evet.
Bakın
acilen.
Evet.
ben hakikaten bir spor yöneticiliği yapmış bir gazeteci olarak,
Ama bu konuda zaten biz çok hassasız yani.
Kesinlikle. Hele ki bugünlerde.
Bizim kırmızı çizgimiz.
bir teklifim var. Buradan hakikaten aziz milletimin de duysun istiyorum. Burada Atatürk portresi olan üniformalarımızda, göğsümüzde al bayrağımızla herhangi bir takım sembolü olmadan iki takım sahaya çıksın, galibi olmasın, galibi birbirine sarılmak, alkışlamak olsun.
Bravo. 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 Nokta.
Bravo, çok
Nokta.
TRT'de de yayınlansın bu.
tabii.
Kesinlikle.
Birlikte kazanmak denir buna.
Yani bu bir duruş olsun.
Evet.
Yani sporumuzda nedir bu? Spor, efendim yumruk atmalar, birbirini itmeler, kalkmalar, bunları Türkiye'nin her köşesinde efendim ateş yakıp dumanıyla Türkiye'yi boğmak istemek, onlara karşı, o mahvillere, o odaklara, o teşebbüsçülere karşı gelin Sayın Ali Koç.
Bravo.
Hakikaten söylüyorum buradan.
Bak bana bile yazmışlar. Ne yazmışlar okuyayım hemen. Türkiye Futbol Federasyon Başkan ve Yönetim Kurulu derhal istifa etmelidir. Lütfen bunu açıklayın demiş yani Reşit Bey söylemiş. Beşiktaş Yüksek Divan Kurulu üyesi.
Hocam 3 yayındır söylüyorum.
Ya.
Türkiye Futbol Federasyonu yarına
Kendisi Beşiktaş Divan Kurulu üyesi.
Tabii ki.
Evet.
kalmadan istifa etmelidir. Ben iki güzide kulübümüze sesleniyorum. Gelin göğsünüzde, kalbinizin üzerinde ay yıldız. Efendim formalarınızda Büyük Önder Atatürk'ün resmi, bir maç yapıyoruz. Galibi olmayan bir maç, galibi birbirine sarılmak, Türk milletini kucaklaştırmak.
Galibi Türk milleti. Galibi Türk milleti.
Ve TRT verecek bu maçlara da en büyük statta yapıp efendim tüm kıymetli efendim seyircilerimizi, aziz milletimizi de büyük ekranlarda izletecek şekilde yapalım. Milli duruşumuza efendim sahip çıkalım. Ülkemize, birliğimize, bütünlüğümüze bu şekildeki davranışlara karşı bir tepkimiz olsun.
Sayın Ertekin zaten anlayamadıkları şey bu. Bu milli birlik, beraberlik duygusu, bu Atatürk sevgisi, bu ülke sevgisi, bu vatan sevgisi.
Bravo. Bravo.
Ya evladını hangi ana şehit olunca vatan sağ olsun der ya.
Tabii. Ya. Ya.
Bir evladım var, öbür evladımı da vereyim.
Ya.
Çok üzülüyorum kıymetli hocam ya.
Ya böyle bir şey, bunu açıklayamazsın. Hiçbir ülkede yok.
Gerçekten çok üzülüyorum.
Mümkün değil.